Babalar selamun aleyküm. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Halimi hatırımı soranlara teşekkür ederim. Reis'in bugünkü YouTube'u bırakma videosundan sonra bir gündem videosu çekmek elzem olduğu için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir gündemi toparlayalım istedim. Babalar, bugünkü konumuz Bilge Adam Reis'in YouTube'u bırakması. Şimdi babalar, 17. yüzyıldan önce Japonya'da, burası Japonya. Resmim biraz kötü, kusura bakmayın. Ejderhaya daha çok benzemiş Japonya'dan ziyade. Gerçi ejderha Japon mitolojisinde rol oynayan bir hayvan zaten. Neyse. Şimdi 17. yüzyıldan önce, yani 1600'lü yıllardan önce Japonya'da başına buyruk onlarca klan vardı. Klan dediğimiz şeyi biliyorsunuz. Başında bir lider. İşte kendi ordusu, kendi tarım yapan köylüleri, kendi bölgesi olan askeri liderler. 17. yüzyıldan önce Japonya'da başına buyruk onlarca klan vardı. Ülke sürekli birbiriyle savaşmaktan bitap düşmüş, çağının gerisinde kalmış bir haldeydi. Büyük samuray, güçlü asker, Doğu klanlarının, yani ülkenin doğusunda yer alan klanların lideri Tokugawa Ieyasu. Evet, bu liderimiz 21 Ekim 1600 tarihinde Sekigahara Savaşı'yla Batı klanlarının lideri Ishida Mitsunari yenerek ülkeyi tek çatı altında toplamıştır babalar. Japonya yani bölük bölçük. Şurada Katsumoto klanı, işte burada Ishida klanı, burada Tokugawa klonu, burada bilmem ne klonu. Hepsi böyle kendi arasında savaşa savaşa yorgun bitap düşmüşler. 1600'lü yıllarda işte Sekigahara Savaşı ile Tokugawa Ieyasu bu Japonya'yı tek çatı altında toplamış babalar. 1600-1870 yıllar arasındaki bu döneme Tokugawa dönemi denir Japon tarihinde. Japonya bu dönemde dış dünyaya, özellikle batılı tüccarlara, bu Hollandalı, Portekizli, İspanyol deniz tüccarlarına karşı ülkeyi tamamen kapatmış babalar. Çünkü ticaret adı altında 1549 yılında bu tüccarlar ülkeye Katolik Hristiyanlığını getirmiş. Biliyorsunuz Japonya'da Budizm gibi kendi dini inançları vardı. Hristiyanlıktan dolayı, yani bu 1549 yılında Hristiyanların ülkeye gelip Katolizm anlatması sonucu yaklaşık 300 bin insan 50 yıl içerisinde Katolik Hristiyanlığa geçmiş. Tabi gelenekçi bir devlet bu Japonlar, biliyorsunuz. Dolayısıyla bu Tokugawa döneminde ticaret yasaklanmış. Dış dünyaya kendini tamamen kapatmış. Böyle statik geleneklerine bağlı bir Japon kültürü olmuş bu dönemde.
Bu dönemin özelliklerinde biliyorsunuz savaşçı samuraylar var. Bu savaşçı samurayların bir kısmı ticaret adamına dönüşmüş. Yani ülkede feodal bir yönetim sistemi hakim kılınmış. Tek çatı altında, Tokugawa'nın şogunluğunda ama feodal bir devlet. Feodalizmin de dezavantajlarını bilirsiniz. 18. yüzyılda adalardaki feodal sistem yüzünden sınıflar arasında büyük ekonomik dengesizlikler oluşmuş. Büyük ve zengin bir tüccar sınıfı açığa çıkmış. Topraksız köylü kesim ise gittikçe yoksullaşmış, yoksullaşmış. Bu toplumsal rahatsızlıklar bir takım karmaşalar açığa çıkarmış. Ülkede küçük çaplı bir ayaklanmalar olmuş. Zamanla bu batıya uygulanan yasaklar da mecburen ülkenin güçsüzlüğünden dolayı esnetilmek zorunda kalmış. Bu dönemde babalar bilirsiniz, yani samuraylar mızrakla, ne bileyim bu katana dediğimiz kılıçlarla, işte zincirli oraklarla, bu kusarigama dedikleri, efendime söyleyeyim baltalarla vesaire böyle ilkel silahlarla savaşırken tabi Batı'nın barutlu silahlarına karşı direnememişler. Yani Batı'da top var, tüfek var, silah var biliyoruz. Dolayısıyla bu sürekli anti yabancı hareket Batı ülkelerin güç gösterisiyle 1864 yılında sonlanmış. Bu aynı zamanda Tokugawa döneminde sonu haline geliyor. Son Samuray filmini izlemişsinizdir bu Tom Cruise'un. Orada böyle Japon çıtı pıtı bir hükümdar var. İşte İmparator Meiji. İmparator Meiji daha böyle yüzü batıya dönük, daha modern, efendime söyleyeyim daha günceli takip eden bir hükümdar. Bu Japonya'ya Batı'nın ilmini getirmiş. Kral Meiji döneminde Batı'nın ilmi gelmiş. Ve bu savaşmaktan başka bir boka yaramayan samuraylar yerine işte modern askeri orduyu kurmuş. Bugün dünya ekonomisinde ilk iki sırayı Amerika ve Çin paylaşıyor biliyorsunuz. Japonya 3. sırada yanılmıyorsam. Babalar, bugün Japonya dünya ekonomisinin 3. sırasındaysa bunu sırasıyla Tokugawa ve Meiji şogunlarının, imparatorlarının sayesinde gerçekleştirmiştir. Şimdi bunun konumuzla ne alakası var? Evet, bizim konumuz Bilge Adam Reis. Lan baba, lan baba, işte bu da Türkiye haritası. Biliyorsunuz Bilge Adam Reis de YouTube'da bu Tokugawa Shogun'un yaptığı devrimi yaptı. 2018'den önce YouTube'da ipini koparan kanal açmıştı baba. Bizim bu safi sırtlan çocuklar Japon daimyoları gibi bölük pörçük sağda solda takılıyordu. Kimisi Lavaş'ın kanalında ızgara et izleyip bozulmuş anatomisiyle ülkesine söverken, kimisi Ece'nin kanalında ilik gibi hatunları görüp bizim Türk kezbanlarını beğenmiyordu. Ne bileyim, kimisi de Ağır Sinek kanalında işte hacim yerine parçalı vücudun makbul olduğunu zannedip inşaatta çalışan ameleler gibi geziyordu. Bizim yüce şogunumuz, Bilge Adam Reisimiz ne yaptı? Tüm bu klanları tek çatı altında toplayıp YouTube'da bir nevi Orta Çağ Japonya'sının devrimini yarattı.
Lakin güzel olan her şeyin bir sonu vardır babalar. Reis de üzerine düşeni yaptı ve üzülerek öğreniyoruz ki YouTube'u bırakıyormuş. O halde şimdi sıra Mehdi Reis'te. Şuraya yazalım. Evet. Dünyanın sonundayız babalar. Artık bölünmenin, ayrışmanın değil, Mehdi Hazretlerinin sancağı altında birleşmenin zamanı. Yalnız reis bizi bırakma. Mehdi Hazretleri kendini gösterene kadar sancak henüz sende. Gitmenin sırası değil. Bak burada senin dönemini yazdım. 2018, 2000 nokta nokta. Yani hepimiz ölümlüyüz. Bir gün Bilge Adam Reis de ölecek. Allah gecinden versin. Artık ölene kadar Mehdi açığa çıktı çıktı. Çıkmadı reis ölene kadar bu Türkiye'nin liderliği sende. Bırakıp gidemezsin. Ta ki bir gün Mehdi Hazretleri gelir sancağı alırsa Meiji'nin Tokugawa'dan aldığı gibi sen de bayrağı devredebilirsin. O zamana kadar istirahat yasak. Söyleyeceklerim bu kadar babalar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.